Marcao'nun ayrılığı, stoper noktasına yeni bir isim. Akşam saatleri Oliveira artık beklentisi. Bunlar hep resmiyete dökülünce tabii. Umut Bozok'un anlaşmış olması. Evren, şöyle bir geçiş yapalım topluca. Son durumla birlikte neler söylersin?
Tabii. Savunmadan başlayalım, Marcao'dan.
Kaan beklentisi.
Evet, yani Marcao'nun gidişi rakam olarak da gelen bilgi 12 milyon euro artı 3 milyon bonus.
Burada bir şey sorabilir miyim?
Toplamda 15 şeklinde.
Sabah saatlerinde not aldım sana sormak için.
Hı hı.
Hani okuduklarım kadarıyla sizler çünkü baya baya camiaların içinde bulundunuz, biliyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Okuduklarımdan da biraz şunu mu anladım, yanlış mı anladım? Biraz böyle bir stresli bir ayrılık mı? Hani iki taraf içinde hani oraya değil burası istiyor seni aslında ama oraya ben gitmek istemiyorum, buraya da gelmiyorum.
Doğru, doğru. Yani stresten evet ziyade
Karşılıklı bir hani durup dururken o iyi olan ilişkilerin bozulduğu anları da mı yaşadık acaba?
restleşme oldu. Tabii tabii, doğru. Ama transferde İbrahim abi, evet transferde oluyor böyle durumlar.
Marcao Galatasaray cephesinde.
Galatasaray tabii ki Zenit'e satmayı istemesi kadar doğal bir durum yok. Oyuncunun da bir tercih hakkı var sonuçta. Menajeri orada kulüp ve oyuncu arasında bir köprü. Orada ilişkileri biraz zedeledi, biraz gerginliğe sebep oldu.
Bunu gördüm sanki.
Ama herkes kendi menfaatini düşünüyor o noktada. Galatasaray daha fazla para kazanmak, Marcao daha iyi kulüpte oynamak, Zenit'te iyi bir oyuncu almak istiyor. Sevilla'da öyle keza. Yani burada herkes kendi açısından hakkını savunuyor. Ama hakları savunurken dikkatli olmak gerekir. Çünkü Marcao'nun Galatasaray taraftarı üzerinde, Galatasaray'ın Marcao üzerinde çeşitli hakkı var adeta. Yani Marcao'nun bu noktaya gelmesinde Galatasaray çok etkili. Ama oyuncu tabii ki Sevilla'da oynamak ister. Çünkü Zenit'in dünyanın geçtiği süreçten, Rusya-Ukrayna savaşından da dolayı, Rus takımlarının Avrupa'daki konumundan da dolayı çok fazla önünün açık olmayacağı fikrinde Marcao. Sevilla ise dünya futboluna birçok Brezilyalı yıldızı milli takıma da göndererek kazandırmış. Onların fiyatına bayağı katma değer ekleyerek dünya piyasasına sunmuş bir kulüp. Tam bir basamak kulübü.
Ve bir Avrupa Ligi markası. Tamamen Avrupa Ligi benim diyen bir kesin.
Kesinlikle Avrupa Ligi'nde de bir çeyrek finaliniz var orada kıyıda köşede en az.
Kesin.
Dolayısıyla Sevilla'da oynama isteği çok doğal. Ya burada biraz sakin bakmak lazım konuya. Ama Marcao'nun bu süreçte daha aklı selim davranması daha uygun olurdu. Ben Galatasaray'ın Marcao üzerinde çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Karşılıklıdır bu. Marcao da çok büyük emek verdi. Ama gelinen noktada 12 milyon euro çok iyi bir rakam bence bu şartlarda. Artı 3 milyon euro bonus gerçekten Galatasaray'ın transfer politikasını da etkileyecek bir husus bu.
Hı hı.
Hali hazırda Kerem'in gitme ihtimalinin düşük olduğu, Yunus'un şu an için söylüyorum bugünün şartlarında gitme ihtimalinin düşük olduğu bir ortamda hangi oyuncular satılabilir dediğinizde Nelson, Marcao, Kerem, Yunus, Cicaldau belki ilerleyen zamanlarda satılması muhtemel oyunculardı. Marcao'nun beklentisi Sevilla'da oynamaktı. Gerçekleşti. Yolu açık olsun. Galatasaray Abdülkerim'i oraya aldı ama evet tam olarak Abdülkerim
Geniş kadroyu da editörümüz sevgili Deniz'den rica edelim. Eğer son durumu varsa Galatasaray kadrosunun geniş bir kadro bu.
karşılayabilir mi? Marcao'nun yokluğunu tamamlayabilir mi? Onu bekleyip göreceğiz.
Yönetim ve hoca değişiklikleri sonrası iddialı bir kadro kurmaya çalışan Galatasaray'da yeni sezon öncesi hareketli saatler yaşanıyor.
Sarı Kırmızılılarda yeni teknik direktör Okan Buruk yönetiminde yoğun bir kamp dönemi geçiriyor. Transferde şimdiye kadar Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan Karataş'ı kadrosuna katan Galatasaray'da transferde hummalı bir çalışma yürütülüyor. Galatasaray'ın gündeminde Süper Lig'in gol kralı Umut Bozok, William Carvalho, Sergio Oliveira, Joao Mario, Denayer gibi önemli yıldızlar bulunuyor. Gelecek sezon şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray'da transfer çalışmaları büyük bir titizlikle devam ediyor. Galatasaray'da futbol direktörü Cenk Ergün'ün öncülük ettiği transfer çalışmalarında gündeme sürpriz bir isim geldi. Özellikle teknik direktör Okan Buruk'un zaman zaman 4-4-2 sistemine de dönebiliriz açıklamasının ardından, kanat beklerinin önemi arttı. Sol ve sağ bek için arayışlara devam eden Sarı Kırmızılı yönetim, özellikle bu doğrultuda çalışmalarını tam gaz sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda listenin ilk sırasına sol bek olarak Yanis Hamaşi geldi. Portekiz ekibi Boavista forması giyen Cezayirli futbolcu özellikle hücum gücü ile dikkat çekiyor. Yanis Hamaşe'nin sözleşmesi 30 Haziran 2023 yılında sona erecek. 22 yaşındaki Cezayirli futbolcu Boavista ile 57 maça çıktı ve bu karşılaşmalarda 6 gol, 10 asist üretti. Yıldız oyuncunun Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı da belirtiliyor. Genç futbolcu ayrıca, sol ön kanat bölgesinde de forma giyebiliyor. Transferde hamlelerini yapmaya devam eden Galatasaray, yeni transferi Sergio Oliveira'ya bugün kavuşuyor. Portekizli yıldız oyuncu bugün saat 17'de özel bir uçakla İstanbul'da olacak. Aslan, Porto'dan transferi Sergio Oliveira için 3 milyon euro bonservis ödeyecek. Ayrıca oyuncuyla 4 yıllık sözleşme imzalanacak ve senelik 2,7 milyon euro ödenecek. Sergio Oliveira İstanbul'da sağlık kontrolünden geçtikten sonra resmi sözleşmeyi imzalayacak. Ardından sarı kırmızılı takımın Avusturya kampına katılacak. Galatasaray'da beklenen gelişme sonlandı. Marcao transferi için İspanyol ekibi Sevilla ile anlaşmaya vardı. Sarı kırmızılı kulüp, yıldız savunmacıdan önemli bir gelir elde edecek. Sevilla, Marcao için Cimbom'a 12+3 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği öğrenildi. Brezilyalı futbolcu Marcao, görüşmelerin bitme noktasında olduğu için bugün gidilen, Galatasaray'ın Avusturya kampı kadrosunda yer almamıştı. Ayrıca takımdan ayrılması kesinleşen Sacha Boey de kadroya bulunmuyor.